Arkadaşlar merhabalar, Kafa Koç'tan hepinize sevgiler, selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve çalışıyorsunuzdur, çalışmalarınıza devam ediyorsunuzdur. Denemeleriniz iyi geçiyordur vesaire vesaire. Şimdi gelelim beklediğiniz ana, yani çekiliş videosuna gelelim. Ee, söz verdiğimiz gibi Paraf Yayınlarından üç arkadaşımıza ders bitirme kampı, T Y T ders bitirme kampı verecektik ve onlar hazır. Şimdi benim isimleri açıklamadan önce söylemek istediğim birkaç cümle var arkadaşlar. Burayı sakın atlamayın, sonra siz kaybediyorsunuz. Bakın e, şimdilik affettim bu videoda ama bundan sonra önlem alacağım. Hangi konudan bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Şimdi bazı arkadaşlar çekiliş videosunu izlemeden direkt e, zannımca öyle, öyle görüyoruz. Yani hemen çekilişe katıldım yazıp gidiyorlar mesela. Tamam, güzel ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben mesela çekiliş videosunda paraf çekilişine katıldım yazmanız gerekiyor diyorum ama o arkadaşın bundan haberi yok. Otomatik çekiliş yaptığımız için de oraya biz ne yazıyoruz? Paraf çekilişine katıldım yazıyoruz ve diğerleri elenir. Dikkat buraya. Yani sadece çekilişe katıldım yazdığınızda elenmiş olursunuz. Aslında katılmamış olursunuz. Ki bundan sonra daha da dikkatli olun. Aman diyorum, bu çekilişte biraz dedim ki hadi bakalım toleranslı davranalım. Çekilişe katıldığımı bile kabul ettim. Ayrıca Instagram'ı da takip edin dedim. Instagram'a da gelmeyenler vardı biliyorum. Onu da ne vardı? Kafa Türkçe vardı. Onu da takip edin demiştim arkadaşlar. Orada da yine unutanlar oldu zannedersem. Oraya da dikkat etmeniz gerekiyor ki bundan sonraki videoda, çekiliş videosundaki büyük ihtimalle bu gece atacağım o videoyu size. Dolayısıyla orada da bunlara bir daha değineceğim. Bunu unutmayın diyorum. Son olarak, son olarak şimdi isimleri söyleyeceğim. Son olarak da bir de ne yapıyorsunuz? Bir de şunu yapıyorsunuz. Abone olmadan gidiyorsunuz biliyoruz. Şimdi bizim gibi küçük kanallar, minik kanallar, biz mütevazi bir kanalız. Şimdi siz ne kadar destek olursanız biz de size o kadar destek olabiliyoruz biliyorsunuz. Hani ben yayıncılardan sizin için kitap istiyorum. Onlar da sağ olsunlar kırmıyorlar, gönderiyorlar. Ama bizim tabii ki abone sayımız da önemli. Bir yere kadar önemli. Sizden de bu konuda daha destek olmanızı, daha fazla destek olmanızı bekliyoruz. Tamam, çok uzattık. Şimdi bunlara biraz daha nerede değineceğim? Bir sonraki çekiliş videomda değineceğim. Gelelim şimdi isimlere. Arkadaşlar asiller kimler, yedekler kimler onları söylüyorum. Ama dikkat diyorum, bunları söyledikten sonra çekiliş anı videosunu yayınlıyoruz. Yine dikkat, asiller ve yedeklerle ilgili çok önemli bir açıklamayı çekiliş videosunun hemen sonunda yapacağım. Şimdi kimler kazandı artık geldik.
Mezun ve hırslı. Hakikaten hırslıymış arkadaşımız. Hem mezun hem hırslı. Acaba hangi konuda hırslı? Hediye kazanma konusunda mı hırslı? Yoksa mezuna kalma konusunda mı? Minik bir esprim de olmuş olsun. Şimdi gelelim ikinci arkadaşımıza. Resul Can. Evet Resul, seni de tebrik ediyoruz. Mezun ve hırslı arkadaşlar olduğu gibi. İkinizi de tebrik ettim. Sonuncu arkadaşımıza geliyorum. Üçüncü kişiye geliyorum. O da Berfin Dinler. Berfin, tebrikler. Şanslılardansın. Arkadaşlar evet, üç kişiye demiştik. üç ismi okudum. Bir daha söylüyorum. Birincisi mezun ve hırslı. İkincisi Resulcan ve üçüncüsü Berfin Dinler. Bu arkadaşlar asiller. Şimdi yedekleri söylüyorum. Dediğimi unutmayın. Çekiliş videosundan sonra bu arkadaşlarla ilgili çok önemli bilgi vereceğim. Onlar dinlemezse kaybedebilir. Yedeklerden kimler var? Yedeklerden birinci sırada Deniz Ekinci. Bu sıralamalar önemli. Neden önemli? Dediğim gibi açıklayacağım. Ebrar Arslan ikinci yedeğimiz ve üçüncü yedeğimiz de Derece Tayfa. Evet, Derece Tayfa, yine dereceye girdin. Çekiliş derecesinde kazandın en azından şimdilik diyoruz. Arkadaşlar umarım bir sonraki çekilişlerde sizler de kazanırsınız. Unutmayın, her hafta çekiliş yapıyoruz. Her cuma çekiliş yapıyoruz. Ee, tek bir derdim var gerçekten size destek olmak. E, desteğim devam edecek. Daha bomba çekilişlerle devam edecek. Süper çekilişlerle. En orijinallerle devam edecek. Burada orijinal derken bir ipucu da vermiş oldum size. Anlayın bakalım bu ipucunu da. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bu arada kazanan arkadaşlarla ilgili önemli kritik bilgiye. Şimdi asil arkadaşlarımıza önce sesleniyorum. Arkadaşlar eğer bana dönmezseniz, ne kadar zamanda dönmezseniz? Bana iki gün içerisinde dönmezseniz, yani bugün günlerden Cuma dokuz Aralık on, on bir geçiyor, on iki Aralık pazartesiye kadar dönmezseniz kaybedersiniz. O zaman da şimdi kime sesleniyorum? Şimdi yedektekilere sesleniyorum ki onlar büyük ihtimalle şöyle içlerinden geçiriyorlar, akıllarından İnşallah dönmezler falan diye düşünüyorlardır. Şimdi yedekteki arkadaşlarımıza da ne yapacağız diyeceğiz ki arkadaşlar asillerden diyelim ki bir kişi dönmedi. Hemen kuralımızı işleteceğiz. Kural şu arkadaşlar. Birinci sırada çıkan yedeklerde birinci sırada çıkan arkadaşla önce muhatap oluyoruz. Diyoruz ki mesela Deniz ikinci. Deniz'le iletişime geçiyoruz. Diyoruz ki Deniz tamam bak asillerden bir kişi gelmedi. Hemen seninle ne yapıyoruz? Bu kitap seninle iletişime geçiyoruz ee, ve kitabı sana ulaştıracağız. Ama Deniz'i bulamadım. Deniz ulaşmadı bana asillerden, yedeklerden. O zaman da ikinci yedeğe geçiyorum. Ebrar Arslan, bakalım onunla iletişime geçebilecek miyiz diyoruz. Eğer onunla da iletişime geçemezsem üçüncü yedeğe geçiyorum. Üçüncü yedekte yoksa ortalıkta bir dahaki çekilişe bu kitaplar devreder arkadaşlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Buraya kadar inşallah beni düzgün dinlemişsinizdir, iyi anlamışsınızdır ve benimle iletişime geçmeniz gerekiyor kazanan arkadaşlar. Onu söylemedim az önce fark ettiyseniz. Çok önemli bilgiyi burada da anlatıyorum ben size. Instagram'dan, Kafa Türkçe adresimden, D M'den direkt benimle iletişime geçeceksiniz. Oradan ne yapacağız? Size kitaplarınızı, hediyelerinizi ulaştıracağız. Evet, bu kadardı. Sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tebrikler arkadaşlar.